Otizm ve epilepsi hastası otuz iki yaşındaki adam başına vurulan odunla darp edildi. Vücudu yara bere, dikiş içinde. Ailesi neden bakıyorsun diyerek saldıran zanlının en ağır cezayı almasını istiyor.
Kafanda da da bandaj var. Kafan ağrıyor mu?
Otizmli genç odunluğa baktı diye kafasına odunla vurdular. Bu hale geldi.
Nasıl böyle oldun? Kim vurdu sana abi?
Birisi vurdu.
Neden vurdu?
Neden vurdu?
Toplamda on iki on üç defa odunla vurulmuş.
Kocaeli İzmit'te yaşandı olay. yüzde seksen beş otizmli ve epilepsi hastası otuz iki yaşındaki Ertuğrul Şenol aynı zamanda lisanslı sporcu. Atletizmde Türkiye dereceleri var. Geçtiğimiz gün bisikletle geziyordu.
Bir e, odunluk gözüne çarpıyor. Abim de zaten böyle e, köyde odun olsun, kırmak olsun böyle sever. Oradan dükkandan çıkan bir şahıs uzun, büyük bildiğiniz e, odunla
İddiaya göre otizmli gence neden bakıyorsun diyen kişi saldırıya geçti. Kafasına altı dikiş atılan, kolu alçıya alınan otizmli genç tedavisinin ardından taburcu oldu.
işte kafasına, sırtında üç tane, bacaklarında toplam sekiz tane, e, kolunda alçı, darp raporumuz falan da var.
Yaşananları tam olarak vicdansızlık olarak tanımlayan aile saldırganın hak ettiği cezayı almasını istiyor.
E, biz konuyla ilgili şikayetçi olduk. İnşallah bu zanlının en ağır şekilde yargılanmasını, ceza çekmesini istiyoruz.
Kaç gün yattı abi?
Geçecek hepsi. Hepsi. Yani inşallah.